Sınav haftası geldi. Sınav haftası. Sınav haftası. Ve yetiştirmem gereken çok konu var. Ama başarabilirim. Umarım. Ders yaparken bir yandan da saçımı taradım. Sabah kalmasın diye. Ve dersimi burada sonlandırdım. Beşte kalkıp ders yapmak için alarm kurdum ama çalmadı. Bir tık sinirli uyandım. Ben çantamı hazırlamaya geçtim. Biz artık Antalya'da kısa kolluya geçtik. Üstüme sadece bir ceket aldım. Kahvaltılıkta çok uğraşmamak için hemen mısır gevreği ve biraz da meyve yedim. Makyajımı yapıp hazırım. Geç. Uykum var.
Benim de uykum var.
Oh my god.
Acil diyorum bak. Lan var mı istek?
Ben Zoom'da falan çalışabiliyorum. Ben de.
Merhaba Queen, merhaba demek ister misin?
Merhaba Queen, merhaba.
And the best.
Queen.
Ben merhaba Queen'sin, merhaba diyeceğim. Naz neyini anlamadım? Ne düşünüyorsun Azra?
Sınavlar, sınavlar bize girecek. Ha.
Ha?
Deli deli oldum da.
Servis de benim yani böyle bir efsane. Naz ezik. Naz sen merhaba Queen misin? Merhaba de.
Merhaba.
Ama hayır, o mükemmel sesinle de.
Merhaba.
Biz niye tuvalete geldik?
Hi guys, today I will talk about Korea.
Ayıp oluyor.
Korea is it is perfect?
Sonunda eve geldim. Bakkaldan bunu aldım. Bir ısırık alacağım. Şimdi yemek istemiyorum hepsini. Uf uf. Kombinimi giydim bu arada. Evlilik. Şaka mı? Şimdi aslında kendime çorba yapsam mı diye düşünüyorum. Kabaklı, havuçlu bir şey görmüştüm. Ama üşeniyorum da bir yandan. Şimdi çorba hazırlamaya üşendim. Bir de çok zamanımı alacak. O yüzden sarma yiyeceğiz. Bir de yoğurt. Dünyanın en mükemmel yemeği. Normalde yemek yerken video izlerim. Ama hızlı hızlı yiyip gitmek için izlemeyeceğim. Yedim yemeği de ağırlık çöktü ya. Of, uyumak istiyorum. Normalde okuldan eve gelince uyurum ama şu anda öyle bir şansım yok maalesef Eylülcüğüm. Son haftaya bırakmayacaktım bütün konu. Süt çırpıcısı olmayan bir gariban olduğum için bununla dalgona kahvesimsi bir şey yapmaya çalışıyorum. Ama olmuyor.
Dalgona yapamadım bu arada. O değil de yemek yaptım, yedim, ettim diyene kadar saat beş oldu zaten. Kahve yaptım. Wow. Çilek aldım. Suyum var. Kimya notlarımla derse başlıyorum artık. Daha fazla böyle video için takip etmeyi unutmayın. Böyle bu dondurmayı hep Berru yüzünden yiyorum. Berru senin ağzına sıçayım. Biraz çalıştım. Kimya. Ama hala çalışmam lazım. Konular çok eksik hala. Aa, yine ben geldim. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Bu arada ben böyle haftalık video yapıyorum zaten demiştim ama şu an sınavlar yok yani. Bugün yoktu. Bugün pazartesi bu arada. Yarın da yok. Ama sonraki gün başlıyor. Öyle. Nasıl geçtiğini falan hepsini çekeceğim, koyacağım bu videoya. En uzun vlogum olabilir belki. Olabilir. Ben dün beş alarm kurdum ve alarm asla çalmadı. Yani nasıl çalmaz abi? Hiç çalmadı. Hiçbir şey duymadım. Bir uyandım. beşte uyandım sanırım. Saat altı yirmide uyanmışım. Bugün babamın telefonunu da alıp alarm kuracağım galiba. Alarm. Alarm. Yarın beşte kalkıyoruz. Sabahın beşinde acayip bir ruhsuzlukla uyandım. Sabahın beşte zaten ne bekleniyorsa yani o. Ayılmak için yüzümü yıkadım. Daha da perişan oldum. Doymak için yumurta yemece. Ayılmak için tek çare zaten kahve olduğu için ben de kahve yapmaya geçtim. Süzgeçle böyle yaptım. Çok güzel oldu bence. Kimya hazırlık soruları vardı. O yüzden onları çözeceğim. Saat altı on beş oldu ve kimya çalıştım ben sadece. Ee, sonra da hazırlanıp aşağı indim servisim geldiği için.
Lip balm falan. Çirkinim şu anda.
Yaren, kimyadan kaç alacağını düşünüyorsun?
Um, kırk beş. kırk beş maksimum not bu arada.
Sen, sen ne bekliyorsun? Kaç bekliyorsun kimya? Kimyadan kaç alacaksın sence?
Hi guys, today I will talk about Korea. I think my Chemi is zero.
Ay gerçek söyle.
Actually, I didn't know this.
Fuck you. Sen kaç bekliyorsun?
on beş. Kimya inşallah seksen üstü alırım. Amin lütfen öyle almış olurum.
Kimyadan kaç almayı bekliyorsun?
on. Ya da beş, beş, beş.
beş de iyi. Kimyadan kaç almayı bekliyorsun?
yüz!
yüz mü? Oha! Sen? Abi siz ne kadar prosunuz. Sen?
Ablana sor şimdi. Oğlum bak ne alacağım biliyor musun?
Bir yere koyacağım.
altmış beş. Yani kötü notlarım. Yok, iyi notlarım yüz yani.
Şey Ben de altmış bekliyorum. Yine eve geldim. Şimdi arkadaşlar eve geldim ve kabak yemeği yapıp yiyeceğim sanırım. Bu arada ben dün ne yaptım? Şey yaptım. Soğuk şey, adı ne ya? Yeşil çay yaptım. Şimdi tadına bakacağız. Aslında bal falan da katıyorlar, tamam mı? Ama ben hani hiç şeker koymayayım yani. Doğal şeker bile olsa koymak istemedim. Try. Ben soğuk daha, ay sıcak daha çok seviyorum. Ama bence böyle de içilir. Ama buna buz katıp böyle büyük bir bardak içerseniz Allah. Ben dün e, mikrodalgada tangulu tarifi gördüm, tamam mı? O yüzden şimdi onu denemek istiyorum. Çok merak ediyorum nasıl olacak. E, ama bu kadar çilek var. Şöyle göstereyim. Dün denedim aslında ama çok kötü oldu. Yapamadım yani. Böyle. Bu arada yemek istediğimden değil, sadece olacak mı o merak var. Bu bir. Ben su koyacağım. Bu arada niye oruç tutmuyorsun diye soranlar olabilir. Sebebi arkadaşlar sınav haftam ve ben oruçluyken çoğunlukla uyuyorum. Yani geldiğimde uyuyorum eve. O yüzden de tutmamam lazım. Çünkü uyumamam lazım. Ders yapmam lazım. O yüzden de tutmuyorum. Bir hafta tutmayacağım. Sonra zaten tut. İnşallah. Bunu hiç karıştırmadan mikrodalgaya atın diyor. Yine ben olacağından şüpheliyim. Merhaba ben. Olmadı bence. Bardak çatladı sanırım. Ama çok olmuş gibi duruyor şu an. Bir de arkadaşlar biraz bu donmuş, tamam, çok merak ettiğim için aldım. Ama yine olmamış. Yani katı değil, hala sünüyor. Bu ne? Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Bu ne lan oğlum? Bu ne lan? Yani ee, yok bu denenmez bile. Üstünden kalkıyor yani, bu ne? Bu nasıl bir şey? Hı. Dişime acayip yapıştı. Şimdi yarın kimya ve proje var. Proje zaten her türlü halledilir. Çünkü ezber, hocalar soruları atıyor. Bize sadece ezberliyoruz. Çok kısa zaten cevap. Kimyaya da ben çok çalıştım yani. Sabahın beşinden beri kimya çalışıyorum. Okulda da full kimya çalıştım. O yüzden biraz geç de gitsem olur ama tabii biyoloji, coğrafya falan da çalışmam lazım. Şimdi sizlerle birlikte kabak tat kabak tatlısı değil, kabak yemeği yapacağız. Tavuklu yapacağım bir de.
Bir adet kabak. Ve biraz da tavuk. Bu kadar hepsini kullanmayacağım bu arada. Size de bir iftar yemeği öneri olsa olsun o zaman. Ben bunu zaten birkaç kez yaptım. Tadı cidden çok güzel oluyor. Şimdi kabaklarımızı önce soyuyoruz. Ay, umarım bu videom tutar çünkü çok uğraşıyorum. Yani bir hafta çekeceğim ve editi çok uzun sürecek. Umarım tutar videom. Bu arada. Önce tavuklarımızı pişireceğiz. Zeytinyağımızı alıyoruz. İki tavuğunuz varsa daha hızlı pişer e, her şey. Ben iki, bir tane bir tane kullanacağım için ikisini de bunu da pişireceğim. Yani biraz zaman sürebilir. Tavuklarımı atıyorum. Tavukları da soğansız. Tavuklarımız pişerken biz de soğanlarımızı, soğanımızı ve e, sarımsağımızı doğrayacağız. Bir kişi için önce bir büyük soğanın yarısı yeterli. Sarımsağımızı da doğruyoruz.
Annem bu arada tezgahta yaptığımı öğrense beni döver.
Tavuklarım oldu. Ben içine bu arada birazcık pesto sos koydum. Ama tadı çok olur mu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar tavuklarımı alacağım. Tavuklarımızı atıyoruz arkadaşlar bunun içine. Soğan ve sarımsaklarımı da ekliyorum. Bu arada mutlaka kekik de koyun. Çıtır seviyorsanız arkadaşlar biraz daha erken şey yapın bu arada. Şimdi içine tavuklarımızı da ekliyoruz. Biraz da böyle pişireceğiz. Yemeğimiz hazır. Çok güzel kokuyor. Şunun güzelliğe gel. Tadı çok iyi ya. Bu arada bu tabak bowl tabağı olduğu için çok büyük. O yüzden küçücük duruyor. Yoksa gayet ideal bir kişi. Ben fazla yiyeceğim derseniz de iki tane yapabilirsiniz. Çünkü zaten sağlıklı yani. Çok bir kalorisi olduğunu düşünmüyorum. Bu arada bir arkadaş dedi arkadaşlar. E, o yüzden sarmayı da yemek zorunda kaldım. E, kesinlikle zorunda kaldım yani. Şimdi az önce tadım testi yapmamış gibi tadım testi yapacağız. Ama bu sefer tavukla yapacağız. Tavukla yapmadım. Çok güzel. Şimdi bunları yiyip derse gitme zamanı. Ben sırf kahve yapmak için okulda şişemi atmadım.
Oh my God!
Allah çok sıcak bir şey olur. Hayır. Of.
Bu ne? Ben ee, şey konuşmak istemiyorum. Kahvemi döktüğüm için şimdi kardeşime yaptırıyorum çünkü kolum ağrıdı. Adam ol lan. Yap, iyice yap. Bir şey demek istemiyorum çünkü yine dökerim falan. Ama var ya of of. Ben bundan sonra kahvelerimi şişeyle yaparım. <laughs> Ayağımı vurdum ya. Ben ciddi sal salım. Cidden. Fiziğe cuma günü fizik var ve ben hiçbir şey yapabilmiyorum. Ama çalışamam, zaman yok. Yarın biyoloji abanmam lazım. Coğrafya hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok, tamam mı? Şimdi kimya çalışıyorum. Kimyam en azından biraz oturuk. Yetişmeyecek.
Tane elektron vermek istiyor. Yüklü olacak. Kükürt ise bu elektronlarını
Abi sen ne anlatıyorsun? Allah rahmet eylesin. Şimdi fizik fotokopisi çıkaracağım. Ben artık yatıyorum. Hepinize iyi geceler.
Evet arkadaşlar.
Demir üç oluyor.
Burada bu arada kimya çalışıyoruz arkadaşlar.
Bunda da yine çaprazlar ama bak ne oluyor biliyor musun? Bunda bir ya ben sana.
Hı hı.
Burada bunlar çarpılıyor, sadeleşiyor.
Anladım sanırım. Bir artı.
Kör kimya.
Azotu demiyorum.
Eve gel. Yemek yaptım yine kendime. Kabak ve et. Ee, Shorts videosunda bunun tarifini paylaştım. İsteyen yapabilir, tadı çok güzel. Şimdi biz bugün kimyaya girdik. Sabah kimya çalışıyoruz, gördünüz. Yani güzel geçti aslına bakarsanız. Ben seksen gibi bir şey bekliyorum. Kimya güzeldi ama yarın biyoloji ve coğrafya var ve benim hiç halim yok. Şu an yani gözümü, kapaklarımı açıp kapatamıyorum. Neyse, bence başarabiliriz. Yarın eğer unutmazsam arkadaşlarıma fikirlerini sö- söyleteceğim kameraya. Nasıl geçti diye. Okulun yani e, haftanın başında videoyu açtığım enerjiyle şu anki enerjimi görüyorsunuz. <laughs> Bitti artık. Daha ilk günü. Her şey bu kadar zor ya. Naz, Naz coğrafyadan kaç aldın Naz? Kaç aldın? seksen.
Eylül, Eylül, Eylül. Coğrafyadan kaç aldın?
seksen beş almışım. Dans et Naz. Naz dans et.
Onu da söyle.
Biyoloji bir tık girdi. Yani ondan hoca ilk puan verirse o da bir seksen olur inşallah. Ama vermezse bir altmış daha da düşük olabilir. Hiçbir fikrim yok ama orta seviye geçti işte. İnşallah iyi alırım.
Arkadaşlar benim de öyle bu arada. Girdi ama. Baya girdi. Arkadaşlar videoya kadar çekmişim. Sonucunu koymamışım. Yani bitiş koymamışım. Bu da bitiş olsun. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım izlemişsinizdir hepsini. İzlemediyseniz çok kızarım. Değil mi Mete?
Evet.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Beğenin de.
Beğenmeyin. Ha ha.